A1 Capital'den herkese merhaba. Ben A1 Portföy Araştırma Uzmanı Duygu Doran. Bugün yine her çarşamba olduğu gibi finans analisti İslam Bey ile birlikteyiz. İslam Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz İslam Bey. Şimdi altını konuşacağız tabii ki çünkü altında çok hareketli bir seyir var.
Tabii.
Özellikle Amerika tarafından gelen yetkililerin aslında bu seyir biraz daha enflasyon verisinin açıklanmasından sonra oluşmuştu ama yetkililerden gelen daha güvercin açıklamalar biraz daha altın yukarı yönlü itmeye devam etti. Şu an 2000 dolar seviyesinin üzerinde işlem görüyor ons altın. Bu seyir devam edecek mi? Zaten her zaman altında olumlu beklentinizin olduğunu dile getirmiştiniz.
Evet.
Bu beklentinizde bir değişiklik var mı? Önümüzdeki dönemlerde bizi neler bekliyor?
Yine aynı. Beklentilerimiz devam ediyor. Yükseliş yönünde. Yükselişler bizim için sürpriz değil. Yıl içinde yaptığımız bütün yayınlarımızda her düşüşün bir alım fırsatı olarak, özellikle Haziran ayından beri her düşüşün bir alım fırsatı olarak yatırımcısının önünde durduğunu sık sık ifade ediyorum. Şu anda 2040 dolar seviyesinde bir ons altın var. Tabii ki yükseliş sebeplerine baktığımız zaman savaş gerilimiyle aslında bu yükseliş başladı. 1808 dolar seviyesinden. Önce 200 dolarlık bir agresif yükseliş gördük. Daha sonra da 50 dolarlık bir yükseliş gördük. Ancak kısa vadeyi yorumlamak gerekiyorsa ben tekrar 1980 dolar destek seviyesinin test edilme ihtimalini kuvvetli görüyorum. Çok hızlı yükseldi. O yüzden kısa vadede tekrar 2000 dolar seviyesinin altında sarkmalar olabilir. Elimde dolar vardı. Ons tarafına giriş yapacaktım. Geç mi kaldım sorusunun cevabı bence hayır. Yine 2024 yani uzun vadeyle alakalı öngörüm 2350 dolar seviyesiyle alakalı devam etmekle birlikte kısa vadede mutlaka bir kar satışı, büyük bir ihtimalle yine FED sahneye girecek. FED'in şahin tondaki açıklamaları devreye girecek. O yüzden 1980 dolar destek seviyesini ben önemsiyorum. Buraların test edilme olasılığı güçlü ve halen beklemeye devam ediyorum. Ama bu şu demek değildir. Elimde altınım var, çıkayım tekrar düştüğü zaman yerine koyarım. Riskine girmemek lazım. Çünkü kısa vadeli bir düzeltme hareketi olacaktır. Tekrar kaldığı yerden yukarı yönlü hareketlerine devam edecektir ons tarafında. Gram altında hem dolardan hem onstan destek görüyor. Yani dolar ve ons el ele tutuştu. Gram altını yükseltmeye devam ediyor. Şu an itibariyle gram altın TL fiyatı serbest piyasalarda 1935 lira seviyesi. Özellikle yine yıl içindeki yayınlarımızda 1880 lira, bunun üzeri kırılırsa 2000 lira seviyesine hedef alan bir yükseliş karşımızda olacaktır ifadelerim vardır. Yine aynı öngörüm geçerli. Ancak yine burada da ons altın nedenli kısa vadeli bir geri çekilme 1900 seviyesinin altına tekrar sarkma ihtimalini güçlü gördüğümü söyleyebilirim. 1880-1870 bu destek seviyeleri benim için önemli.
Eğer herhangi bir yanılgı olmazsa, öngörüm gerçekleşirse <coughs> ben 1900 lira seviyesinin altında sarkma ihtimalini güçlü gördüğümü söyleyelim. Özellikle gram altın almak için geç kaldım. Elime yeni TL'ye geçti veya altın almayı ihmal ettim, gram altın almayı ihmal ettim diyen yatırımcısına yine üzülmemelerini söyleyebilirim. Tekrar bir fırsat verecektir. Ama bu fırsatlar da diğer düşük rakamlar gibi olmayacaktır. Yani hani 1900 lira seviyesinin altına sarktığı zaman 1880 lira destek seviyesi var. Yine orta ve uzun vadedeki görüşüm yine aynı. 2500, devamında 2700 lira seviyesi. 2024 yılında beklediğim rakamsal değerler. Tabii ki bu rakamlara baktığımız zaman 2500-2700 lira seviyesinde referans aldığımız zaman yine bu seviyeler ve altındaki rakamlarda alım fırsatı olarak durmaya devam ediyor. Özellikle 2024 yılında altın borcunda biraz daha seçici olmak lazım. Altın borçlanmamak lazım. Eğer borçlanma zorunluluğunuz varsa yine 2500 ve 2700 lira seviyesinde referans alsın izleyenlerimiz. Yine özellikle altın borcu olanlar da tekrar seçim sürecine gireceğiz. Dolayısıyla belki tekrar kredi muslukları açılır vesaire. Burada da bir konut tercihinde bulunmak isteyen arkadaşlarımız vardır. Yine bu 2500-2700 lira seviyesinde referans almalı. Tabii Amerika Merkez Bankası Fed'in politikalarını yakından takip etmeyi sürdüreceğiz. Diğer merkez bankaları da aynı şekilde faiz indirimlerini sonlandırıyor, sona yaklaşıyor. Tekrar 2024 yılının ortalarında faiz indirim sürecinin başlama ihtimalleri çok kuvvetli. Bugünkü koşullar ve beklentiler bu yönde. O yüzden burada da altını destekleyen bir süreç olacaktır. Diğer yanda merkez bankaların talebinde ciddi bir artış olduğunu yılın ikinci ve üçüncü çeyreğinde görmeye devam ediyoruz. Özellikle Avrupa'daki merkez bankaları ciddi bir fiziki alım tarafında karar verdiler. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da fiziki altın alımında ciddi bir yol kaydetti. Burada da bir alım noktasında kararlar alındı. Merkez bankalarının talebi de muhtemelen yıl sonuna kadar devam edeceğini ben düşünüyorum. Yılın son çeyreğiyle alakalı veriler daha gelmedi. Ancak ben yılın son çeyreğinde de alım yapan merkez bankaları olacağını şahsen düşünüyorum. İşte bu nedenler, bu sebepler altın fiyatlarını pozitif yönde desteklemeye devam ediyor. Önümüzde sadece Amerika Merkez Bankası Fed'in bir kezlik şeyi var, faiz artırımı var 25 baz puanlık. Bu Aralık ayında mı olacak?
Ocak ayında mı olacak? Burada bir belirsizlik var zamanla alakalı. Ancak dediğim gibi burada şahin tonda söylemlerle tekrar dolar endeksini yükseltmek isteyen, doları güçlendirmek isteyen bir FED karşımızda olacaktır. Dolar endeksi şu anda 102.73 seviyesinde. Diğer yayınlarımızda özellikle yılın yarısından itibaren dolar endeksindeki öngörümün 92 seviyesine kadar geri çekileceğiyle alakalı düşüncem vardı. Bu düşüncem hala geçerli. 102.70, 102.50 destek seviyesi. Tekrar bir 180 denemesi yapabilir yukarıda. Buraya da dikkat çekmek istiyorum. O yüzden kısa vadede son bir büyük bir ihtimalle Aralık ayında olacaktır. Son bir alım fırsatı tekrar karşımıza çıkacaktır. Kısa vadeli belki bir haftalık bir fırsat oluşumu olacaktır. Ondan sonra tekrar kaldığı yerden yukarı yönlü hareketlerine devam edecek. Altın fiyatı var karşımızda. Ons tarafı ve dolar tarafı şu anda gram tarafında biraz daha fazla desteklemeye devam ediyor. Tercihler noktasında portföylere baktığımız zaman altına biraz daha ağırlık vermek gerektiğini şahsen düşünüyorum. Alternatifler arasında. Altının fon getirisi ve fiziki tarafta veya diğer mevduat getirisinde biraz daha fazla olabilir diye düşünüyorum.
Teşekkürler İslam Bey. Şimdi 1980 seviyesini ons altında kısa vadede bir destek noktası olarak belirttik ama siz 2000 dolar üzerinde kalıcılığı biraz daha 2024 yılında mı bekliyorsunuz ons altın bazında?
Evet, 2024 yılında 2000 doların ben dip seviyesi olacağını tahmin ediyorum. Şu anda evet 2000 dolar seviyesinin üzerinde bir atak var. Burada mutlaka hedef 2080 dolardır. Burada da sorun yok. Yılın sonlarında 2000 dolar seviyesinin üzerinde tutunabilir mi? Hani yakın olabilir. Belki 2000 dolar seviyesinin üzerinde ama tutup 2080'ler falan değil de 2015, 2017, işte 2020 bu bantta da tamamlayabilir ama 2000 dolardan çok da uzaklaşmak istemeyen bir ons altında yılı tamamlarız diye tahmin ediyorum. Ama 2024 yılında 2000 doların dip seviyesi olarak karşımızda oluşu da burada önem arz ediyor.
Teşekkürler İslam Bey. Şimdi gelen sorulara bakıyorum ama bugün hisse bazlı bir değerlendirme yapmayacağız. Genellikle emtia ve diğer varlıklar üzerinde konuşmamızı ilerleteceğiz İslam Bey'le birlikte. Bu konuda sorularınız varsa onları yöneltelim. Dediğim gibi merak ettiğiniz konularda mesaj olarak gönderirseniz İslam Bey'e iletmeye çalışacağım. Şimdi İslam Bey, o zaman gümüşte konuşalım çünkü altın konuşunca hep gümüşte konuşuyoruz.
Hı hı.
Gümüş yatırımcılarımız oldukça fazla ve son dönemlerden artmaya başladı. Yıl sonu yaklaşıyor. Her zaman yıl sonunda gümüşün daha cazip olacağını dile getirmiştiniz.
Evet.
Bu beklentiniz devam ediyor mu? Gümüşte neler bekliyoruz?
Özellikle gümüş yatırımcısına Aralık ayını işaret etmiştim. Artık Aralık ayı yaklaşıyor. Gümüş tarafında ikişer dolarlık bir değer artışı karşımızda olacaktır. 22 dolar, 24 dolar, devamında 26 dolar seviyesi hedef konumunda. Şu anda 25 dolar, 24.94 dolar seviyesinde. Burada tekrar pozitif beklentimi devam ettiriyorum. Hedef 26 dolar seviyesi. Ama 2024 yılında tekrar hızlı bir yükselişle karşımızda olan bir gümüş olacaktır. Ben Aralık ayında gümüş tarafında pozitif beklentimi devam ettiriyorum. Genelde her yıl Aralık ayında ciddi bir toparlanma içinde oluyor. Rasyodan kaynaklı zaman zaman baskı altında kalabiliyor gümüş ama 2024 yılında ben pozitif beklentimi devam ettiriyorum.
Teşekkürler İslam Bey. Ama sesiniz birazcık kısık geliyor. Acaba neyden kaynaklı bilemedim.
Rahatsızlığımdan dolayı olabilir.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun İslam Beyciğim.
Evet. Baya baya şeyim var.
Geçmiş olsun. Bu aralar havalar da soğuk zaten.
Sağ olun.
Herkes dikkat etsin diyelim.
Çok fena. Evet.
Hemen Euro dolar paritesine geçelim. İslam Bey, 2024 yılında da bunda yukarı yönlü bir seyir beklediğinizi belirtmiştiniz.
Tabii.
Yine beklentiniz devam ediyor mu?
Evet.
Hem Avrupa Merkez Bankası daha güvercin.
Devam.
Şimdi Amerikan Merkez Bankası da bir tık daha güvercin olmaya başladılar. Çünkü mesela Waller vardı. Orada daha çok şahin beklentileri öne çıkan bir aslında yetkiliydi. Son dönemde oldu. Şahin konuşmaya başladı. Önümüzdeki dönemlerde normalde 2024 yılı için bir faiz artışı beklenmiyordu ama bir faiz indirimi de beklenmiyordu. Faiz indirimini tekrardan konuşmaya başladılar. Dolar euro paritesinde bizi, euro dolar paritesinde bizi neler bekliyor?
Diğer yayınlarımıza yine atıfta bulunarak sohbetimize devam edelim. Ben 1.04-1.05 bandında oldukça ucuz olduğunu, özellikle dolar mı euro mu sorusunun cevabını her zaman euro olarak vermiştim. Yine bugün 1.0980 seviyesinde, yine de ucuz seviyeler. Yine yukarı yönlü hareketler bekliyorum. Yine öngörümde bir değişiklik yok, hedefimde bir değişiklik yok. 1.12, devamında 1.15 seviyesi. Ondan sonra da 1.17 seviyesi var yukarıda. 2024 yılında takip edeceğim bant araları burası. Yine kısa vadeli bir geri çekilme mümkündür. 1.09 seviyesinin altında sarkabilir. 1.0880 destek seviyesi. Yine elinde dolar bulunduran yatırımcısı da burada yine fırsat yakalamış olacaktır. Az önce de ifade ettiğim gibi dolar endeksinde ben 92 seviyesine kadar bir geri çekilme öngördüğümü ifade ettim. Dolar endeksinde öngördüğüm bu geri çekilme Euro dolar paritesini pozitif yönde destekleyecektir. Ben düşüşleri bir alım fırsatı olarak değerlendirmek gerektiğini şahsen düşünüyorum. Yine portföylerde döviz bulunduran yatırımcısı Euro tarafına ağırlık vermesi gerekiyor. Yüzdelik dilime baktığımız zaman eğer döviz yatırımcısıysam ben en az %50 Euro olmalı ve %50 de sterlin olmak suretiyle pozitif beklentim devam ediyor.
Şimdi İslam Bey, yatırımcılarımız, dinleyicilerimiz biraz daha uzun vadeli merak etmişler. Burak Bey demiş ki döviz ve emtialardaki bu yükseliş trendi ne zamana kadar devam edecek? Ya bundan 5-10 yıl sonrasını merak etmiş aslında. Yani biz 2024 hatta 2023 yılının nasıl kapanacağını bile tahmin etmekte zorlanırken bir tarafta jeopolitik riskler var. Hani sürekli değişen bir gündem var. Burak Bey biraz daha uzun vadeli merak etmiş. Özellikle altın ve dolar TL kurunu ne olarak görür diye bir soru iletmiş.
Evet. Geçmiş rakamlardan örnek vererek Burak Bey'e cevap verebilirim. Gram altın 2002-2022 yılları arasında Türkiye'de en çok kazandıran TL karşısındaki yatırım aracı oldu. Getirisi %6290. Bu yılki getirisi gram altının %75 civarında. Dolayısıyla önümüzdeki 10 yıla baktığımız zaman yine ben gram altının önünün açık olduğunu tahmin ediyorum. Sınırlı bir varlıktan bahsediyoruz ve dolayısıyla da tarihten bugüne kadar TL bazlı konuşuyorum bunu. Her zaman en fazla kazandıran bir yatırım aracıdır gram altın. Ancak gram altının bugün işte örnek veriyorum 1935 lira seviyesinde olması belli bir miktara getirdikten sonra 10 yıl boyunca fiziki altın tutmanın veya altın mevduat tutmanın da bir gereği yok. Alternatif üretmesi lazım Burak Bey. Yani ben uzun vadeli bir yatırımcıyım. Bu çok güzel bir şey. Yani Burak Bey'in düşüncesi iyi burada. Ama ben 10 yıl altın bekletmekten ziyade örnek veriyorum 5 yıl kendime vade koyarım. Elimdeki altını farklı bir enstrümana nasıl çevirebilirim? Bu kira getirisi için daire olabilir. Daha fazla bir getiri için toprak yatırımı olabilir, iş kurumu olabilir vesaire. Ama sonuçta sürekli altın biriktirmek uzun vadede her zaman Türk lirası karşısında kazandıracaktır. Önemli olan birikimi farklı şeye çevirmek gerekiyor. O yüzden sadece fiyata değil, miktara odaklanmak lazım. Miktarı artırmak için de örnek verelim. Bugün kendisi örnek vermiş. Mesela 5-10 yıl sonra dolar 120 lira, gram altında ne olur sorusu var. Doların 120 lira olduğu bir ortamda gram altının da rakamsal değeri çok yüksek olur haliyle. Yani bugünden onu tahmin etmek çok zor. Ama şunu sormak lazım. Benim elimdeki miktarım bugün örnek veriyorum 1 kilogram. 10 yıl sonra bunu ne kadar artırabilirim? Ve enflasyonu ben geçici olduğunu tahmin etmiyorum. O günkü enflasyon rakamlarının da çok düşük kalacağını tahmin etmiyorum. O yüzden uzun vadede toprak yatırımı veya konut yatırımı onu daha çok korur diye düşünüyorum.
Şimdi İslam Bey, son dönemde biliyorsunuz bir torba yasa gündemimizde. Fatih Bey de bununla alakalı bir soru yöneltmiş. Demiş ki hani şimdi dövize dayalı fonlarda %40'a kadar bir vergilendirme olabilir diye bir ibare geçiyordu bu torba yasada aslında. Demiş ki vergi altın veya gümüşe dayalı fonlarda veya ETF'lere gelebilir mi? Bu konuda bir düşüncesi var mı diye sormuş.
Hı hı.
Şöyle ifade etmek isterim. Şimdi Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra, 2023 Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra ekonomi yönetimi değişti malum. Bu yeni ekonomi yönetimi de yeni bir ekonomi modeli getirdi Türkiye'ye. Ve bundan sonra duyacağınız hiçbir şeye hayır olmaz keskin bir şekilde dememek lazım. Olabilir. Ve Türkiye'nin bugünkü ekonomik koşulları meydandadır. Ve dolayısıyla bundan sonraki süreçlerde gelire dayalı, biraz daha kazanca dayalı vergisel durumlar karşımızda olmaya devam eder. Bugün bu konuyla alakalı yapılan açıklamalarda hayır böyle bir şey yok denilse de ben olma ihtimalini güçlü görüyorum. Bugün olmasa da seneye olabilir. 3-5 ay sonra olabilir. Ama sonuçta olur diye ben tahmin ediyorum. Tabii bu Mehmet Şimşek, özellikle Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek sunumlarında şu tarafa çok dikkat çekiyor. Yani açıklamalarında Avrupa modelinden bahsediyor. İşte Avrupa modelinde hep verginin ön planda kaldığı, kazanç vergisinin, gelir veya servet vergisinin ön planda kaldığı bir modeldir. Ve dolayısıyla her şeyden vergi almak zorunluluğu gibi bir şey orta karşımıza çıkabilir. Yani %40 vergilendirme olayı karşımıza çıkarsa benim için şaşırtıcı olmaz ve sürpriz olmaz ve bekliyorum da. Ama dediğim gibi bugün olmaz, bugünkü torba yasasında olmaz, bir yıl sonra olabilir, 3-5 ay sonra olabilir ama sonuçta olur.
Şimdi İslam Bey hazır vergi gibi bir sıkılaştırıcı politikadan bahsediyorken Merkez Bankası'nda bir faiz kararı oldu biliyorsunuz. Piyasa beklentinin üzerinde bir karar oldu. 500 baz puan bir faiz artışı geldi. Şimdi önümüzdeki toplantıda bir 250 baz puan bir faiz artışı bekleniyor. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu önümüzdeki dönemde yapılacak olan piyasa beklentisinden bahsediyorum. Faiz artışı son mu olacak? 2024 yılında daha dediğiniz gibi vergisel konularda mı sıkılaştırma göreceğiz faiz artışından daha çok?
%50, %50 iki ihtimal var. Ya 500 baz puanlık, 250-250 baz puan iki kez faiz artıracak ya da 250 baz puan tek bir kez faiz artıracak ve süreci bitirecek. Burada belirsizlik devam ediyor. Fed'e örnek alırsa büyük bir ihtimalle Aralık ayında 250 baz puanlık bir faiz artırımı yapar. Ocak ayında da 250 baz puanlık faiz artırımı yapar. Bu işi noktayı koyabilir. Ama her iki ihtimalin arasında da çok uçurum yok. Dolayısıyla piyasalar bunu zaten satın almaya başladı. Faiz artırımlarının artık sonuna geldik. Ha bir kez olmuş, ha iki kez olmuş. Çok da bir şey fark etmiyor. Nasıl fark etmiyor? Nasıl ki piyasa beklentisi 250 baz puanlık bir faiz artırımıysa, sürpriz yaparak 500 baz puanlık faiz artırımı yapmışsa, her iki durumda da piyasalara yansıyan bir şey olmamışsa, aynı şekilde de piyasaya yansıyan bir şey olmayacaktır. O yüzden faiz kararından iki kez olması ya da bir kez olması Ocak'ta sonlandırması veya Aralık'ta sonlandırması piyasalar için çok etkileşimi sağlamayacağını ben şahsen düşünüyorum. Bu karar tamamen kurumsal bir karar olmakla birlikte kalır. Piyasa kendine yeni bir yön belirler. Önemli olan sahaya yansıması, ekonomiye yansıması, hane halkına yansıması, enflasyonun gerilemesi, kredi musluklarının açılması vesaire. Yani bunun gibi birçok şey var, hamle var. Dolayısıyla evet, yani %50 %50 bir ihtimal var. Ya iki kez artıracak ya da bir kez artıracak. Ama bu piyasaya yansıması noktasındaki konu benim için önemli. Piyasaya bir olumsuz ya da olumlu bir katkısı olacağını ben düşünmüyorum.
İslam Bey, hani karardan sonra özellikle yabancı kurumlardan biraz daha olumlu yorumlar almaya aslında başladık. Özellikle TL üzerinde çok olumlu yorumları da oldu.
Evet.
O yüzden piyasa beklentisi acaba bir faiz artışı daha yapılır mıya kaymaya başladı. Şimdi diğer sorulardan ben devam edeyim. Bir dinleyicimiz aslında paladyumu demiş fiziki olarak almak mümkün diye sormuş ama ben şunu biraz daha şöyle değiştirmek istiyorum. Tabii ki Kasım'ın ortasından sonra emtialarda bir yükseliş trendi başladı haliyle.
Evet.
Sizin işte altın, gümüş çok bilindik emtiaların dışında burada yatırımcılarımıza önerebileceğiniz emtialar var mı?
Tabii ben yaklaşık bir ay önce Palladium tarafında bir düşüş vardı, sert düşüş vardı. 1000 dolar seviyesinin altında sarkmıştı. 850-880 dolar civarındaydı. Hem orada köşe yazılarımda hem yorumlarımda da sosyal medya hesabımda işte alternatif düşünüyorsanız Palladium 1300'lü seviyelerden işte 1000 dolar seviyesinin altına kadar sarktı. Burada bir fırsat oluşumu var. Bu kadar sert düşüşlerden sonra mutlaka bir toparlanma olacaktır söylemlerim vardı. Şu anda 1051 dolar seviyesinde. 1100 dolar seviyesi görülmüştü. Burada tekrar ben yukarı yönlü atakların devam edeceğini tahmin ediyorum. Neden bu kadar sert bir şekilde gerilemişti? Elektrikli araçlara olan talebin artmasıyla birlikte bu tarafta sert bir şekilde geri yaşanmıştı. Ve dolayısıyla bu geri gelmelerin ben kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Bunu fiziki olarak alamıyorsunuz. Tabii ki şirketler, sanayi tarafı bunu fiziki olarak alıyor. Ancak yatırımcılar fiziki olarak çok da kolay kolay saklayamıyor, alamıyor. O ayrı bir mesele. Ama bunu sanal ortamda yine yatırımını yapabilirler. Alternatif bir yatırım aracı olarak da görebilirler.
Şimdi elektrikli otomobillerle bahsetmişken Fırat Katırcıoğlu otomobil fiyatları için yorumunuzu merak etmiş.
Evet.
Otomobil fiyatlarına ne olacak? Herkes bunu merak ediyor İslam Bey.
Fırat Bey'e kişisel görüşümü şöyle ifade edebilirim. İkiye ayırmak lazım otomotiv fiyatlarını. İkinci el otomotivler sıfır kilometre olan sıfır araçlar. Ben sıfır araçlarda bir düşüş beklemiyorum. Aksine yükseliş bekliyorum. Birinci nedeni kur. Kur nedenli bir yükseliş bekliyorum. Her ne kadar işte reklamlarda falan böyle kampanyalar var, fiyatlar düşüyor falan deseler de yok, öyle bir şey yok. Yani ben sahadayım, akşama kadar araştırıyorum. Hepsini not yazıyorum. İşte kampanya var, 300 lira indirim var, 300 bin lira düşükmüş falan. Arıyorum. Yaklaşık 10 bayi arıyorum. 10 bayide araç elimizde yok. Fiyat var mı? Var. Düşük bir kampanya fiyatını söylüyor musunuz? Evet söylüyoruz. 1 milyon 300'dü, 1 milyon TL'ye düşürmüşsünüz aracı. Araç nerede? Ortada şey yok. Araba yok. Ya dolayısıyla buna kanmasın hiç kimse. Ama kurdan dolayı da yükseliş devam edecek. Özellikle 2 ay önce de ben bir uyarı yapmıştım. Ben de kişisel olarak aracımı satmıştım ama yıl sonuna kadar bekleyeceğim. Ama bu savaş riskinden dolayı tekrar işlerin değiştiğini ve ben yıl sonu yaklaşınca kur ataklarında yaşanma ihtimali güçlü gördüğümden dolayı kendim de sıfır araç almayı uygun görmüştüm ve almıştım. Bunu da açıklamıştım. Sıfır araçlarda ben yükseliş bekliyorum, düşüş beklemiyorum. İkinci el otomotiv sektöründe zaten bir köpük, balonlama, fırsatçılık her şey vardı. Burada bir gerileme gerçekten devam ediyor. Satışlar tamamen durdu. Kredi muslukları kapandı. Ticaret Bakanlığı'nın almış olduğu tedbirler burada çok önemli bir etkiye neden oldu. Burada bir gerileme var. Şu anda ilanda olan araçlar takır takır fiyatları geri çekiyorlar ve araçlarını satamıyorlar. Ben ikinci el fiyatlarında tekrar %10 civarında bir düşüş beklediğimi söyleyebilirim. Nakit kraldır. Şu anda ihtiyacı olmayan, bakın ihtiyacı olmayan bir kişi ikinci el araç almayı düşünüyorsa şu anda parasını bugüne kadar işte borsada değerlendiren, dövizde değerlendiren, altında değerlendiren, faizde değerlendiren vesaire. Bu insanların hepsi tamamen kazandı. Bakın kazandı, ciddi anlamda kazandı. Ama gerçekten acil bir ihtiyacınız ve almanız gerekiyor. Oraya diyecek bir şey yok. İyi araştırma yapmanız lazım. Nakit elinizde ve güçlüsünüz. Bu güçlü olduğunu herkesin bilmesi lazım. Nakit gerçekten şu anda değerli. Güzel bir araştırma yapmak lazım. Kilometresini falan vesaire ince bir elekten geçirmeniz lazım. Keyfi keder alabilirsiniz. Çok böyle aman aman bu arabayı kaçırmayın falan düşüncesinde hiç kimse olmasın. Düşüşler devam edecek ikinci el fiyatlarında. Ama sıfır araçlarında ben yükseliş beklediğimi söyleyebilirim.
Şimdi İslam Bey, Kemal Bey demiş ki gelecek vergi nedeniyle hisselerden çıkıp altın gümüş almak mantıklı demiş ama bu gelecek verginin bir kesinliği yok. Zaten Borsa İstanbul'da böyle bir vergi gelmesi şu an bir söz konusu değil. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu açıklanan maddeden sonra yatırımcılarda bir Borsa İstanbul'da vergi gelecek mi korkusu başladı İslam Bey? Bu konuda değerlendirmeniz nelerdir? Borsa İstanbul kazanç.
Şimdi ben özellikle şuraya dikkat çekmek isterim. Evet, Merkez Bankası olsun, Hazine Maliye Bakanlığı olsun, kurum ve kuruluşlar olsun. İletişim çok önemli. Bakın iletişim çok önemli.
Türkiye ekonomisini yönetmek sadece sosyal medya hesaplarında veya resmi açıklamalar yaparak olmuyor. Bu net, yani burada anlaşmak lazım. Birebir kamuoyunun karşısına çıkıp birebir insanların bazı şeyleri sizi kulağıyla duyması lazım. Ve dolayısıyla böyle bir dedikodu olunca hemen her şeye yansıyor. Dedikodusu bile bazı şeylerin yarasını sarmak için ciddi anlamda sorunlara neden olabiliyor. O yüzden iletişim noktasına ben dikkat çekmek istiyorum kurum ve kuruluşların. Borsa yatırımcısı bugün %40 civarında bir vergi durumuyla karşı karşıya kalacaksa, evet burada insanlar farklı enstrümanlara, yastık altı birikimlerine yönelir. Ama dediğiniz gibi, siz de az önce ifade ettiğiniz gibi burada onaylanmış kesin bir cümle, kesin bir şey yok. Ve dolayısıyla bu insanlara bu kadar gelir almak gibi, bu piyasadan kaçırmak gibi, mesela bankada mevduatınız var. Resmi olarak bankadan döviz aldınız. Mesela bir yıl boyunca bekletiyorsunuz. Altın aldınız, bekletiyorsunuz. Burada bir kar ediyorsunuz. Kar geliri alabiliyorsunuz. Ama borsayı çekmeniz, borsayı desteklemeniz amacı zaten dolarizasyon önüne geçmek için zaten bunu yapıyorsunuz. Farklı enstrümanlara insanlar geçmesin diye zaten borsayı destekliyorsunuz. Bu böyle yapılması planlanan veya böyle yapılacak bir hamle de ciddi bir çöküşe neden olur. Yani bu işin şakası yok. O yüzden böyle bir riske gireceklerini ben tahmin etmiyorum. Ama bu şu demek değildir. Borsadan evet böyle bir şey yapmazlar. Farklı enstrümanlardan alırlar mı? Evet, alabilirler. Ama borsada böyle bir riske girmenin ben çok kolay bir karar olacağını düşünmüyorum.
Çok teşekkür ederim İslam Bey. Özellikle bu konuyu açıkladığınız için çok teşekkürler. Çünkü bize de sorular hep bu şekilde geliyor. Şu anlık böyle bir durum söz konusu değil. Borsa İstanbul'dan konuşmuşken o zaman sizin borsa hakkındaki görüşlerinizi de alalım. Destekleyen seviyeleri nelerdir?
<laughs>
Bugün de bir düşüş vardı borsada.
Evet.
Herkes borsa ne olacak diye soruyor. Neler düşünüyoruz borsa hakkında?
Bu haftaki yorumlarımda ve analiz raporlarımda 7750, 8050 bu bant aralığını takip edeceğimi ifade etmiştim. Kısa vadede beklentim yine negatif, düşüş yönünde 7750 puan endeks tarafında destek seviyesini takip ediyor olacağım. Tekrar 7750 puanda bir yoruma ihtiyaç var. Ben de kişisel olarak %50 alım yapmak için şu anda beklemeyi tercih ediyorum. Tabii ki bunu altında bekleterek yapıyorum. Dolayısıyla kısa vadede negatif ama 2024 yılına baktığımız zaman görüntü pozitif. Yani 10-15 puan aralığında giden bir borsa endeksi karşımızda olabilir.
Bir dinleyicimiz demiş ki euro kazanıyorum, yatırımım nasıl olmalı, yurt dışında yaşıyorum diye bir soru sormuş. Aslında euroya olan pozitif beklentinizi dile getirmişsiniz ama alternatif bir yatırım da yapmak istiyor dinleyicimiz.
Evet. Evet. Şimdi bekleme süresini bilmemiz lazım. Ne kadar kenara koyuyor, ne kadar yatırımı var, onları hepsini bilmek lazım.
Yani alternatif olarak Türkiye'ye geçirebiliyor mu veya yıllık olarak fizik olarak kendisi mi getiriyor? Bunları bilmek lazım. Yani çok geniş yorumlanacak bir konu. Mesela yurt dışında yaşadığına göre arkadaşımızın şunu da şey yapmak lazım. Türkiye'ye dönme olasılığında Türkiye'de onu geçindirecek bir sabit geliri var mı? Kira geliri var mı mesela? Veya örnek veriyorum, ben 20 yıl sonra Türkiye'ye yerleşmeyi düşünüyorum. O zaman toprak derim, arsa derim. Ama tabii ki bunu alırken de iyi tercih yapmanız lazım. İyi karar vermeniz lazım. Yani dostumuzun, tam Barney arkadaşımızın özel bir şeye ihtiyacı var, seansa ihtiyacı var. Onun detaylarını bilmeden net konuşmak zor.
Peki. Çok teşekkürler İslam Bey yine değerli yorumunuz için. Şimdi son olarak da Bitcoin değerlendirelim çok kısa.
Mesela.
Ondan sonra zaten bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş oluyoruz İslam Beyciğim.
Hı hı.
Çok kısa Bitcoin değerlendirelim.
35-40 bin dolar aralığında gezinmeye devam ediyor. 38.200 dolar seviyesinde. 2024 yılındaki öngörüm pozitif. Yani her şey normalleşirken Bitcoin çok çok geride kaldı. Tabii ki gelen haber akışları, manipülasyonlar burada çok önemli bir etkiye neden oldu. Uzun vadeli odaklanmak lazım. 2023 yılı kripto para piyasasındaki yatırımcılar için hüsran yılı oldu. Yıl çöpe gitti. Ama 2024 yılında bence biraz gönüllerini alacak bir sistem var karşımızda.
Çok teşekkürler İslam Bey değerli yorumlarınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Orada tekrardan geçmiş olsun. Kusura bakmayın hasta hasta sizi konuşturmuş olduk biraz ama her hafta çarşamba günü İslam Bey'le birlikte yayın yapmaya devam ediyor olacağız.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Estağfurullah. Estağfurullah. Sağ olun.
Bizi takip etmeyi, bizi dinlemeyi unutmayın. Çok teşekkürler. Kolay gelsin.